There's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
Selamlar canlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Umarım sizin için her şey yolundadır, sağlığınız saatiniz yerindedir. yüz videoyu hedeflediğimiz serimizde sekizinci videoya kadar geldik. Aslında duo eşleşmeli açtım ama beni tek attı oyun. Anlamadım sebebini. Bakalım, yapacak bir şey yok. Böyle deneyeceğiz. Tek başımıza oynayacağız. Aslında one man oynayacak seviyede değilim hala. Yani spreylerim falan hala çok kötü. Çok istediğim gibi değil. Ama böyle böyle öğreneceğiz abi. Yapacak bir şey yok. Enerjileri alalım. Enerji çok lazım oluyor. Buraya niye gelen olmadı onu da çok anlayamadım ama kimse yok. Oğlum daha yeni oradan geldim ben. Ses geliyor. Bot galiba. Aynen, bir bot başka bir bota sıkıyor galiba. Yine de temkinli olalım. Şurada ağaçların orada mı? Lan. Hangarın içinde ya. Oğlum daha yeni o. Aa, buggy ile gelmiş buraya. Aha, iki kişiler. Lan. Atla oradan. Mouse'un kablosu takıldı. Aklım çıktı, aklım çıktı. Çeviremedim sola. Allah'tan bu çocuklar da yeni başlamışlar oyuna da vuramadılar yani. Şurada bir olaylar var. Aynen. Şu evlerin orada herhalde. Aha. Bisikletli biri durdu oraya. Buradayım. Çocuk çok güzel dönmedi mi ya? Vallahi neyle vurdu lan o bana bu kadar? Bir mermide yeleğim de üç ha. Şu medkit'i bas abi. Hiç riske atmayalım. Burada hala adamlar var galiba. Ya bu sıkanlar bot gibi ya. Ama bu botları vurmaya gelenler olur. Tamam. Vallahi bot cennetine düştük ha. Sakin ol şampiyon. Tamam. Çok fazla bot var ya. Niye böyle oldu? Şunu ben mi düşürmüştüm lan? Neyse, garanti olsun. Gördüm. Ne yapıyorsun lan? Alo. Dalga mı geçiyorsun? Adam mı seçiyorsun? Gerçek adam.
Ah. Aradan. Arkadaşı olabilir bunun. Çok da iyi bir yerde değilim aslında ya. Sağdan da bir K N T sıkan var. Canı dolduralım gidelim. Buradayım. Yok. Şuradan bir ses. Botonlar. Abi yerim çok kötü ya. Beni fark ettiler mi ya? Arabaların üstü de açık ya. Aslında bir drive'a yakışır oraya ama şuradan önlerine çıksam. Abi yok, adamlar kayboldu ya. Sırra kadem bastılar adamlar. Oo, burada partiler var. Yalnız burası çok açık hocam. Burada bu olaya dahil olmayı çok isterim ama yüzde doksan ölürüz orada. Şu evleri alsak. Pencerede adam gördüm sanki. Aynen. Dolu burası. Şu tepe var ya, çok iyi. Sahilde falan kimse yoksa. Aha. Sağımızda biri var. Bunu bir alırsak rahat oynarız. Bir tane yedi. Oğlum göster de bitirelim şu işi ya. Hadi. İşte bu kadar ya. Sabahtan beri uğraştırıyorsun beni ya. Tam burası temiz gibi şöyle. Yani şu anda süper bir yerdeyiz. Şu aşağıdaki olaylara bir bakalım. Aha. Uzaktan sıkıyor biri. Şu tepeden bir yerden ya. Oğlum arabaya niye sıkıyorsun ya? Ya neredesin? Aha. Oy! Abi headshot değil miydi o? O kadar kan nereden çıktı? Biri daha var ya. Nerede? Hadi bir de seni göreyim. Abi beş yüz altı yüz metre var orası. Çok epik bir vuruş gelebilirdi ya. Sağımızda bir sesler var ama göremiyorum kimseyi orada. Aha. Lan. Oy. Güzel. Tekmiş bu. Bununkini de çektik. on altı kile geldik ya. Bot bot vurduk ama on altı kile iyi rakam yani. Aga be. <laughs> Adam arabayla çarptı, kendi kendini öldürdü ya.
Oğlum bu da botmuş ya. Keşke alsaydım orayı. Aslında hala alanda orası. Kimse de yok galiba orada. Alabiliriz orayı ya. O yukarıda az önce bana sıkanlar orada çatışıyorlar. Ya şu evin içinde falan yatan biri olmasın da. Oğlum yine geldiğimiz yere geri gideceğiz ya. Alanı var ya, sürekli oraya attı. Evet tamam, arkadan dolaşan falan. Oğlum bunu almışlar mıdır lan acaba? Hani bir kask yelek alsak var ya. Vallahi almamışlar. P doksan. Abi şimdi hiç mermi falan uğraşamam. Çok ortada burası. İyi ki uğraşmamışım. O yukarıdakiler geliyorlar. beş, iki bunlar var. Benim haricimde bir kişi daha kaldı. Yani bunların iki olduğunu tahmin ediyorum. Çünkü bana yukarıdan iki sıkıyordu. Bunların haricinde aha gördüm onları. Hadi be. A V M'leri falan yoksa tek yemeyiz. Rahat oynayabiliriz. Aha. Tamam. Diğerini de gördük. Bir orada, iki solumda. Şu benim altıma doğru geçmesin de. Bir tane yedi. Bir tane daha yedi. Aha. Oğlum nasıl? Bunlar iki kişi. Matematiğini s**eyim abidin senin. Matematiğini. İki kişi kalıyor tabi geriye ya. iki iki bir işte. Mal. Baygın. Tamam, birini çektik. Şimdi iki bir bir oldu işte. Solumdakiler gelmeden şu adamı bir ayıklasam buradan çok rahat oynayacağım ama bu alan dışı. Bu mecbur gelecek bana doğru ya. Solumdakiler gelmesin de. Bu altıma falan girmedi değil mi ya? Tamam gördüm. Oğlum o benim önceki vurduğum adam mı? Evet, alan dışı o. Aha. Oy. Yat oğlum aşağı. Tamam, temizledik. Bu solumuzdakiler kaldı sadece. Çok açıktan koşacaklar aslında üzerime. İyice bu tarafa gelmedilerse. Ha duydum. E ona düşersin ama kanka ya. Çok yaklaşmışlar. Gördüm orada biri. Biri de çok yakın. Burası olmaz. Bomba çekti.
Or will you fucking fight back?
İşte bu lan, işte bu lan. Tek başıma iki kişilik takımlara karşı kazandığım ilk win. Bundan çok daha güzellerini yapabileceğimize eminim. Yeter ki siz desteğinizi esirgemeyin. Like atan, abone olan, videolara yorum yapan herkese sonsuz teşekkürler. Öyle abone sayımız hızlı artmıyor. Yavaş yavaş yükseliyor belki ama kemik bir kitle oluşacağından hiç şüphem yok. Destek olanlara bir kez daha sonsuz teşekkürler.
You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.
You can never beat them and they're better than you, face it.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here.